Yemek için, içmek için yaratılmadık. Yiyeceğiz, içeceğiz ama onun için yaratılmadık. Evlenmek için, doğmak için, doğurmak için de yaratılmadık. O olacak ama onun için yaratılmadık. Köşkler, saraylar yapmak için yaratılmadık. Kusursuz taksılarda keybetmek için de yaratılmadık. Bunlar olacak ama onlar için yaratılmadık. Ya yani ne? için yaratılmadık? Büyük bir iş. Ne diyor? Kainatı ve bizi yaratan Allah'ı tanımak için ve ona ibadet etmek için, kulluk etmek için yaratılmadık. Lakin biraz hocalar azaldı için ve azalmaya doğru gidiyor. Bu ne olacak böyle? Hocasız mümkün değil. Mevtül alim ve mevtül Bir tek alimin ölmesi bütün kainat ölmesi değil. Çünkü İslamiyeti o yaşıyor, yaşıyor, yaşatıyor ve öğretiyor millete. Bir Ali Şerif var bu haliyle. اِنَّ اللّٰهَ لَا يَكْرُدُ الْيِلْمَ اِنْتِزَاءً يَنْتَزِعُمْ <laughs> يَلِبَادِ Cenab-ı Hak ilmi alacak ama bil bir hocaların kalbini soğuk almakla değil. Ya alimleri ahireti alacak. Yani alimler ölecek. İlim de onlarla beraber gitmiş olacak. Hatta idâ lem yübki alimen. Ne zaman gibi bir alim bırakmayacak yeryüzünde nasıl nâsı rûsen hale? İnsanlar cahil reisler. Başkanlar tayin edecekler. Resulü onlara sual soracaktır, o reislere hiç elif okumamış, bağ okumamış. Fe eftevbi gheyr-i ilmi, ilim çiz, fetva verecekler. Tadallu ve adallu, kendileri de delalete düşecek. Fetva verecekleri kimseler de delalete düşecek, oraya doğru gidiyor. Milletin derdi para oldu, ilim ameriklas olmadı. Marifetullah milletin derdi kalmadı, pek az kimselerin kaldı. Bu ne olacak? Ya şimdi bir fesat koptu cihanda. Hevâ-i nefse düşünâs bu anda. Eğer alim, eğer abi bu şanda, hadis tefsir fikir kaldı ne anda bu nastan ücret et hakkadileri cemai ve şey. Ne diyor bu zat? Bu büyük insan, bu Allah'ın dostu. Ya şimdi bir fesat koptu can. Fesat diyorsun, selahın ziddidir. Selah da Arapçedir, fesat da Arapçedir. Selah düzelmek, fesat bozulmak. Bir çorba ekşiliği vakitte fesat oldu. Ne gözler? Demek ki insanların da böyle bir fesadi vardır. Selahi vardır. Eğer Kur'an-ı Azimuşşan'ı öğrenirse, Resulullah Efendimiz'in sünnetini öğrenip yaşarsa salah. Eğer öğrenmezse veya öğrenmeye amel etmezse fesat. Ya Rabbi tam fesada kavuşmadan bizi al dünyadan. Evet Ya Rabbi Sen ne emredersen oğlum veyahut bizi vasıfı et Ya Rabbi. Bu İslami ilimlerin dirilmesine, yaşamasına vasıfı et bizi Ya Rabbi. Yani bizi tutan buna yardım etsin. İlla her cins insan hangi kadroda olursa olsun, hangi cemiyete bağlı olursa olsun İslami ilimlerin yükselmesine illa vasıta olmaya çalışalım.